Sürpriz. Bir, bir dakika bir dakika. Bu çok büyük bir sürpriz şu an. Sen bipolar falan mısın? Değilsin değil mi? Değilim. Ben bir özet geçeyim istersen. Sevinirim. Ben normalde kapalı değilim ailem mutlu olsun diye onların yanında örtünüyorum annem bu haldeyken üzülsün istemiyorum ama onun dışında böyleyim. Anladım ee, o zaman ben de kendimle ilgili ufak bir özet geçeyim sana. Ben de geceleri pelerinin takıp gözlerini dağıtıyorum. <laughs> Sen bayağı kafayı mısın Fatih ya. Fena değilim bilirim. <laughs> ee, bu arada... ...eğer benim açık olmam... ...senin için bir sorunsa... Açık ya da kapalı olmak senin tercihin beni ilgilendirmiyor. Ha, yalnız fikrimi soracak olursan... ...böyle hayat geçmez. Nasıl yani? Ee, şöyle... ...aileni mutlu etmek için... ...onların yanında kapalı olmam... Sonra kendini mutlu etmek için açık olman, benim geceleri pelerin takmam kadar saçma ya. Yani. Sen bayağı korktun benden. E korkarım tabii hiç normal görünmesin. Korkma ısırmam. Ee, neyse konumuza gelecek olursak, çift hayat yaşamak sana zor diye söylüyorum. Yoksa benim yorum yapmak haddime değil ya. Yani. Neyse artık zaten son günler olur bunlar. Hmm. Hı -hı. Bellediğin bir tarih var mı? Yani evlenince bana karışmazlar. Sanırım talibim var. Oho, çok. Hmm. Ama merak etme, sen ilk sıradasın. Nasıl biri olduğumu anlamak için bence böyle denemelere hiç gerek yok. Vay. Akıllıyız bir de. E var bir şeyler. <laughs> Efendim masaları kaldırıyoruz, stand koyacağız. Tamam, o zaman biz hesabı alalım. Ne hesabı ya? Ben yani gece kulübüne dönecek, biz de hesabımızı ödeyip kalkarız artık. E ne güzel işte sen, sen kulüpçüsün bir de. Ya eğleneceğiz. Öyle yaşlı çiftler gibi yemek yiyip eve mi döneceğiz? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne oluyor şu an? Zambada. Ne? <laughs> ya bir an ciddiysin diye o kadar korktum ki. <laughs> Ama yüzümün halini görmen lazım. Tahmin ediyorum. Hayır bir de şimdi ayıp olmasın diye eşlik edecektim ve muhtemelen etrafa rezil olacaktım. Ah. Keşke bozmasaymışım. Keşke.